Ben de böyle bir motor bisiklet yaptırsaydım, kurtulsaydım bu degeneklerden. Ama nerede? Kardeş, bir dakika.
Ha.
Ya seni gökte ararken yerde buldum ya.
Hayırdır babu? Medine.
Bu motoru nereden aldı? Hangi memleketten getirdi?
Ne memleketi ya? Bunu Urfa'da yaptırdım ya.
Urfa'da?
Ha ya.
Nerede?
<laughs> Gel seni götürürüm, gel. Atla. Sakatlara yardım etmek sevaptır babu. Yürü, yürü.
Ve sanki kendi de sakat değil. Kör köre çıktı.
Burası Doğu ve Güneydoğu'nun tek imal yeri.
Doğu ve Güneydoğu'da tek imal yeri olan Kılıçoğlu Torna ve Kaynak Atölyesi, bedensel engelli insanlarımızın hayalini gerçekleştirdi. Dört tekerlekli motosiklet yapımı, otomatik şanzımanlı arabaları elle kullanma tertibatı, mermer makinesi tamiratı, hızır makinesi tamiratı, plastik kırma makine yapımı.
Kılıçoğlu Torna ve Kaynak Atölyesi, Evren Sanayi Sitesi 1. Cadde, 21. Sokak numara 22. Telefon 0533 305 38 24, Şanlıurfa.
Kılıçoğlu Torna ve Kaynak Atölyesi, Türkiye'nin her yerinden 24 saat siparişlerinizi bekliyor.